Evet arkadaşlar, I Q Matematik'ten Coşkun Hoca. Bir başka sorumuz, bir başka trigonometri sorumuzla beraberiz. Yine tabii ki vazgeçilmezlerimizden üç dört beş kitabından arkadaşlar bir soru aldık. Güzel bir sıralama sorusu, aynı zamanda doksan dereceye tamamlayan açıların açılarla alakalı bir başka soru. Şimdi A eşittir sinüs on artı sinüs seksen, B eşittir sinüs yirmi artı sinüs yetmiş, C eşittir sinüs otuz artı sinüs altmış şeklinde verilmiş. Buna göre diyor ki arkadaşlar A B C'nin sıralaması nasıldır? Şimdi ilk önce şöyle bir şey yapmayı tercih ediyorum. Bakın eşittir diyorum, sinüs ona dokunmuyorum. Burada sinüs on dursun ama sinüs seksen aynı zamanda nedir arkadaşlar? Kosinüs ona eşittir. Öbür taraftan sinüs yirmiye dokunmadım ama diğerini kosinüs yirmi olarak koydum. Ve son olarak sinüs otuza yine dokunmadım ama sinüs altmışı da arkadaşlar kosinüs otuz olarak buraya yazdım. Şimdi burada ne yapacağım? Ben burada arkadaşlar bunların karelerini alıyorum. Şimdi bakın karesini aldım. Yani şunun karesini alıyorum. Sinüs on artı kosinüs yirminin karesini alıyorum. Nasıldı? Sin kare on artı iki tane sinüs on çarpı kosinüs on artı bir de ne var arkadaşlar orada? Kos kare onumuz var. Şimdi bakın dikkat ederseniz sin kare on, kos kare on bana ne getirdi? Bir bir getirdi. Öbür taraftan buradaki arkadaşlar iki tane sinüs on çarpı kosinüs on ise bir yarım açıdır. Yarım açıdan dolayı da oraya artı sinüs yirmi olarak yazmış olduk. Şimdi bakın A ile işim bitti. Daha doğrusu A kare ile işim bitti. Şimdi geliyorum B kareye. B karede de yine karesini aldım. Ona da bir bakalım. Ne oldu? Sin kare yirmi artı iki tane sinüs yirmi çarpı kosinüs yirmi artı yine arkadaşlar kos kare yirmi dedim. Yine üstte olduğu gibi yine aynı teknik. Bakın bunların ikisi bize bir bir getiriyor. Artı öbür taraftan iki sin yirmi kos yirmi yarım açıdan. Onları da toparladığım zaman buradan ne geldi bana? bir sin kırk geldi. Evet, bir de C kareye bakıyoruz. Hemen C'nin de karesini aldım. Hiç özel açılar diye davranmıyorum arkadaşlar onlara. Yine normal tekniğimi devam ettiriyorum. iki çarpı sinüs otuz çarpı kosinüs otuz artı ne dedik buraya da? Kos kare otuz dedik. Yine aynı şekilde bu ikisi bana bir bir getirdi. Öbürü de yarım açıdan ne getirdi arkadaşım? Sinüs altmış getirdi. Şimdi arkadaşlar bakın ben neyi sıralayacağım? A kare, B kare, C kareyi sıralayacağım. Bunları sıraladığım zaman da A'yı, B'yi, C'yi sıralamış olacağım. Dikkat ederseniz bakın burada her birinde birler olduğu için arkadaşlar bu birleri ihmal edebilirim. Sinüsleri sıralarken hatırlayın birinci bölgede büyük olan açının sinüsü daha büyüktü. O zaman ben şöyle diyebilirim burada. Sinüs yirmi küçüktür sinüs kırk, o da küçüktür sinüs altmış olur arkadaşlar.
E, sinüs yirmi bana A içindeydi. Sinüs kırk ise B içindeydi. Sinüs altmış da C içindeydi. Dolayısıyla arkadaşlar gönül rahatlığıyla bu sıralamamı bu şekilde yapabilirim. Yani A küçüktür B küçüktür C şeklinde. Tersten de sıraladığımız zaman C küçüktür B, o da büyüktür A şeklinde. Yani Ceyhan'da aradığımız cevabımızı bulmuş olduk arkadaşlar. Evet, bir sorumuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki soruda buluşmak üzere. I Q Matematik'ten sevgiler.